Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta açacağız. İlk önce sürpriz yumurtamızın gelmesini istiyorum diyecektim, hemen geldi. İlk ben bir açayım bunu. Açtık. Çikolatasını şimdi yemeyeceğim, sadece oyuncağını açacağım. Açıyoruz. Burası çikolata tarafıymış. Yanlış açtım galiba. Ama neyse, çok açmıyorum, sorun değil. Oyuncağı çok değişik bir şey çıktı. Açmam lazım. Şöyle paketteyken böyle gözüküyor. Şimdi açıyoruz. Aa, dinozor çıktı. Dinozor çıktı herhalde. Değişik bir şekilde yapılıyor. Nasıl yapılıyor ki? Şöyle herhalde. Yoksa şu taraftan mı yapacağım? Yok. Şöyle galiba. Şuradan da böyle birleştireceğiz. Ama çok zor. Yani ben bunu artık kardeşime veririm herhalde. Takılmadı. Takıl, taktım. Böyle bir dinozor çıktı içinden. Güzel aslında yani. Sevdim. Ben bunu odama şey koyarım. Ayakta da duruyor böyle. Çok tatlı. Bakayım. Başkaları da çıkıyormuş. Onlar da bunlar. Böyle. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bir dahaki videomda ne açacağımızı artık ileride göreceğiz. Hepinize görüşürüz.